Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir deste kullanarak haftalık burç yorumu yapacağız arkadaşlar. Koç burcundan başlayacağım ve videolarımı tek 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 hızlı bir şekilde atmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle lütfen kanalıma abone olmayı unutmayalım. Bütün abonelerim niyetlerime dahildir arkadaşlar. Bakacağız haftamız nasıl geçiyor. Ekstra diğer kartlardan da destek alabilirim. Haydi bakalım sevgili koçlar, haftamız nasıl geçiyor? Bu hafta sizi neler bekliyor? Bütün abonelerimin niyetine, beğeni atan arkadaşlarımın niyetine bakalım haftamız nasıl geçecekmiş. Şöyle sevgili Koç burcu. Evet. Şimdi bu hafta sevgili Koç burcu işlerin yönünden maddi anlamda uğraş verdiğin bir konuyla alakalı bir uyanış yaşayacaksın. Bu konuda girdabın içerisine girmişsin, çıkamıyorsun. Hani bir türlü yolunu yönünü göremediğin bir konu. Burada diyor ki böyle bir gelgit durumu var. Arkandan çevrilen bazı işler var. İş yerinde de olabilir bu. Senin girmek istediğin bir iş ortamında da olabilir ya da başvuru yaptığın bir şey olabilir. İkilemlerin hiç bitmiyor, moral bozukluğu hiç bitmiyor bu konuyla alakalı dedi. Lakin mahkeme kartı ve imparator kartı, imparatoriçe kartı diyor ki Koç burcum, bu hafta böyle birazcık feraha edeceksin. Bazı öğrendiğin bilgiler seni rahatlatacak dedi arkadaşım. Peki sevgili koçlar, evet kılıç kralını verdi. Şimdi bakın her bir aldığım sıra farklı bir enerji. Lütfen kendinize uyanı kabul edin arkadaşlarım. Şimdi bu kısımda uyan sevgili Koç burcum. Burada diyor ki gerçekleşmesini istediğin duaların var, dileklerin var. Bu dileklerin gerçekleşiyor. Yeni bir başlangıç yapacaksın ama bu başlangıç çalışma hayatına dair bir başlangıç olacak. Başarılı olacağını, para dokuzlusu diyor ki aslında artık hayatın durağan sürecinden çıkıyor, aktifleşeceğin bir süreç başlıyor. Asa Prensi yeni bir başlangıç, fikir özgürlüğü, kendini rahat ifade edebileceğin bir süreç başlıyor dedi. Ve kılıç kralı ve yıldız arkadaşlar. Dileğiniz gerçekleşiyor ama bir kişiden ciddi manada destek alacaksınız dedi. Peki devam ediyorum sevgili koçlar. Kupa onlusu güzel geldi. Adalet kartı, kupa dokuzlusu, dünya kartı ve asa kraliçesi. Sevgili Koç burcum, bu hafta böyle Bazı planların var, bazı programların var. Bunları gerçekleştirmek, hayata geçirmek istiyorsun. Bunları gerçekleştireceksin lakin bir taraftan da diyor ki sana kalben bağlı birinin kalbini kırmış olabilir misin acaba? Sen böyle küçücük bir kalp kırıklığı yaşattığında o sana bunu misli misli yaşatmış, ödetmiş galiba. Şimdi burada aslında adalet kartı adaletin her iki taraf içinde tecelli edeceğini söylüyor ve burada sana diyor ki ne yaptığına bir bak, emin misin kalp kırmadığından? Karşı taraf senin canını daha fazla yakmış olabilir, o da bir şeylerin bedelini ödeyecek. Asa Kraliçesi, artık bir şeyleri böyle arkana bırakıyorsun Koç burcum. Artık yolunu, yönünü, hedefini, çizgini belirliyorsun. O yönde, o yönde ilerlemeye çalışacaksın dedi. Ve uğraşların da bu yönde olacak arkadaşım. Peki devam ediyorum koçlar. Bu kısım ile enerjisi tutan Koç burcum. Evet. Şimdi arkadaşım şöyle bir durum var. Burada diyor ki Kılıç Prensi ile meraklısın, bilgi toplamaya gönüllü bir insansın, merak ettiğin konuların üzerine giden bir insansın, insanlara yardımcı olmaya çalışan bir insansın, öğrenmeyi ve öğretmeyi seven bir insansın. Şimdi burada birileri senin korkularını tetikleyip seni dibe çöktürmüş. Hani böyle nasıl desem, zaten korkularım var. Mesela işine dair, kariyerine dair, okuluna dair, belki aşk hayatına dair. Hani adım atacaksın, bazı korkularım var. Ama burada diyor ki zaten o var olan korkularını törpülemişler, daha bir bastırmışlar üzerine. Ve sen korkuların altında kalmışsın dedi. Altılı bir vakitte bir yardım elinin uzanacağını, ama bu yardımın da senin için evet ya işte bu kul sıkışmayınca Hızır yetişmezmiş derler ya Koç burcum. Sana da bunu söylüyor. Evet işte bu ya, tam zamanında geldi bu yardım diyeceksin. Ve Asa Şövalyesi diyor ki hayatında bakın ve Aziz kartı, hayatında bazı dengeler sarsılmış, bazı dengeler yönünden şaşırmışsın. Hani nasıl desem, maddi anlamda hayatın kötü giderken aslında aşk anlamında da kötü gitmiş. Şimdi burada sana uzanan el seni enerji olarak da yukarı çıkaracak ve Asa Şövalyesi diyor ki tutku da giriyor araya. Aşk da giriyor araya. Yani bir konuda gerçekten böyle inanılmaz derecede güzel şifalanıyorsun arkadaşım. Devam ediyorum. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan Koç burcum.
Şimdi burada arkadaşlar bana yine maddiyatla alakalı bir şeyler söylüyor. Neden? Para dörtlüsü ve para ikilisine verdi. Şimdi aklınızda iki iş olabilir, iki ihtimal, iki yol olabilir, iki yön olabilir, iki kişiye birden söz vermiş olabilirsin. Sen şimdi ikilemdesin, tamam mı? Hangi tarafa gideceğim? Hangisi benim için daha iyi? Hangisi benim için daha güzel? Derken, düşünürken bak burada diyor ki çok fazla derinlere dalma. Yapabileceğine inandığın tarafı bir an önce seç. Çünkü maddi anlamda sıkışık bir durumdasın ve güven olarak da zaten insanlara güvenin bitmiş. Hani sen arkanı döndüğün zaman o iki ihtimal de birden kaybolabilir. Dikkat et dedi. İstediğin işi seçeceksin lakin bunun için de yardıma ihtiyacın var. Burada da para dörtlüsü diyor ki bir kişiye karşı minnet duyacaksın. İmparator kartı. Makam, mevki anlamında yüksek bir kişi olabilir. Kariyer sahibi olan bir kişi olabilir. Minnet duygusu hissedeceksin. Böyle teşekkürlerini sunacaksın. Çünkü istediğin bir konuda bir kapının sana açılmasında yardımcı olacak dedi. Devam ediyorum. Sevgili koçlar. Şimdi arkadaşım, bu kısımda enerjisi tutan Koç burcum. Şöyle bir durum var. Bakın. Kalben, hani böyle aklen, ruhen, kalben her tarafında bir kişi var. Hani benliğinde, bütün benliğinde. Şimdi burada diyor ki bir kişiye aşıksın ama araya bir ayrılık enerjisi girmiş. Ama sen bu ayrılık enerjisinin etkisi ile yanlış bir tercihe yönelmek üzere imişsin. Yani hatta belki de hala düşünüyor olabilirsin. Diyor ki yapacağın seçim yanlış seçim, dikkat et. Yanlışa gidiyorsun çünkü buradaki kişi sana geliyor. Aklındaki kişi sana geliyor. Sana geldiğinde sen bir başka yerde olabilirsin ve bu durum seni üzebilir. Olanaklar var, olasılıklar var, ihtimaller var, karşına çıkacaklar. Lakin diyor ki sevgi kazanacak. O yüzden asla kin ve intikam duygusuyla yanlış bir yöne yönelme dedi. Yeni fırsatlar çıkabilir ama lütfen onları şöyle bir köşeye koy. Çünkü merkezinde aşıklar kartı verdi arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte aklındaki kişi karşına çıkıyor ve sen aşkı seçeceksin. Yani zoru seçeceksin yine. O yüzden sakın hayatını boş insanlarla ya da yanlış tercihlerle, seçimlerle doldurma, zamanını boşa harcama dedi. Aileden de bir destek alabilirsin. Aklındaki kişi konusunda sizin aranızdaki uyumun ne kadar güçlü olduğunu, aranızdaki bağın ne kadar güçlü olduğunu ondan ayrıyken anladığını söylüyor buradaki kartım. Ve diyor ki sen bunu idrak ediyorsun ya, o da bunu idrak ediyor. O yüzden bir araya geldiğinizde şifalanmış olarak bir araya geleceksiniz dedi. Devam ediyorum. Bakalım, bakalım, bakalım.
Sevgili koçlar, şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Burada sana yeni bir başlangıç veriyor. Ama bu başlangıç ne manada bakalım. Evet. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım ihanete uğramış olabilirsin. Aldatılmış olabilirsin. Kalbin kırılmış olabilir ya da ilişkine üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir. Şimdi sen burada ne yapıyorsun biliyor musun? Senin canını yakan, sana ihanet eden, sana yalan söyleyen ya da seni kandıran kişiyi hop çıkartıyorsun hayatından. Yıkılan kule diyor ki bitiyor. Bitiyor artık, geri dönüşü kalmayacak. Ve yeni bir başlangıç yapacaksın. Biraz da uyanış var senin için ama bu başlangıcı nasıl yapacaksın biliyor musun? Yardım ettiğin bir kişiden, bir kişi ile, yani hani böyle bir ipucu verebilirim. Nasıl? Mesela para altılısı der ki iki yönlü bir yardım var. İki yönlü bir bolluk var. Yani bu şu demek de olabilir. Aynı çalıştığın iş yerinde bir ortamdaki bir kişi de olabilir. Ya da bir ihtiyacı varken bir konuda destek çıkmışsındır. Ne bileyim arabasını çekmişsindir, poşetini taşımışsındır. Misal misal misal, yani senin tanıdığın, senin bildiğin, senin daha öncesinde karşılaştığın bir kişi. %70 ihtimal aynı ortamda, çalıştığın ortamda ya da işinle bağlantılı görüştüğün bir yerde. Şimdi o kişiyle yeni bir başlangıç senin gücünü toplamana neden olacak. Böyle kök salacaksın, rahatlayacaksın. Şuradan gelen o yorucu, üzücü ve negatif enerjiyi Koç burcum bu hafta hayatından atıyorsun dedi arkadaşlar. Peki. Bakalım bu hafta bizi neler bekliyormuş sevgili koçlar. Şu kartlarımdan almak istiyorum şimdi. Koç burcum bu hafta için bakın bazı ihtiyaçlarınız var. Eksi de olabilirsiniz, negatif de olabilirsiniz. Hani eksi derken maddi anlamda da olabilir, manevi anlamda da olabilir. Böyle dibe çöktüğünüzü hissedebilirsiniz. Bir şeyler gerçekleştirmek istiyorsunuz ama bu gerçekleştirmek istediğiniz şeyler için bir türlü adım atmıyorsunuz. Şimdi burada diyor ki bu hafta lütfen tamam sen ihtiyaçlarınla ilgilen. Yolunu, yönünü, çıtanı belirle. Ve lütfen seni yaradana güven. Seni yaradana güven. Sen yalnız değilsin. Bak iki kart yan yana geldi. İlahi yaradana güven ve yalnız değilsin, bunu unutma dedi. İhtiyaçlarına bak. Niyetlen ki fırsat çıksın karşına dedi. Ve devam ediyorum. Bakın bu hafta sevgili koçlar. Şimdi koçlarda kolektifte şöyle bir enerji var. Bu hafta Sevildiğini hissedeceksin. Rahatladığını hissedeceksin. Daha doğrusu sevildiğini hissetmek senin mutlu olmana sebep olacak ve rahatladığını hissedeceksin dedi. İçgüdülerine güvenmen gerekiyor bu hafta. İç sesine kulak vermen gerekiyor dedi. Ve diyor ki lütfen birazcık sabırlı ol, beklentin varsa bu konuda birazcık sabırlı ol ve geri çekil. Aslında hedefin ne ise sen o hedefin üstünde bir şeyler de gerçekleştirebilirsin. Lakin kendine inancın yok maalesef dedi. Ve bu inancı kazanman gerekiyor dedi arkadaşım. Ve son olarak da arkadaşlar dua edebilirsiniz. Mistik güçler kullanabilirsiniz. Kendinizi şifalandırabilirsiniz. Ritüel yapabilirsiniz. Hani ne size iyi geliyorsa, ruhunuza ne iyi geliyorsa ibadet edebilirsiniz. Bir insanın ruhuna en iyi gelen şey ibadet ve duadır değil mi? Bol bol dua edebilirsiniz. İkinci kere geldi bakın kartal kartım. Daha yükseğe bak diyor, daha yükseğe. Sen oraya çıkabilecek kıdemdesin. Beklediğin bir haber varsa bu haber geliyor. Değişim dönemine giriyorsun dedi sevgili Koç burcum. Bu hafta değişim döneminin başında olacaksın inşallah. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Lütfen bir beğeni butonuna basmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemeyin diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.